Şimdi de konuşmasını yapmak üzere Alaplı Kaymakamımız Sayın Aydın Memük'ü arz ederim.
Çok değerli Alaplı Belediye Başkanım, Karadeniz Ereğli Belediye Başkan Vekilim, Yüksekokul Müdürüm, çok değerli eski belediye başkanım, belediye meclis üyelerimiz, il genel meclis üyelerimiz, çok değerli siyasi partilerimizin başkanları, saygıdeğer konuklar, kamu kurumlarının yetkilileri, kıymetli basın mensupları, çok değerli iş adamları, saygıdeğer Alaplılar. Bugün burada hepimizin bildiği üzere bu mübarek Cuma günü yine her zaman olduğu gibi diyaliz ünitesimizin temel atma töreni için toplanmış bulunuyoruz. Ben hepinize hoş geldiniz diyor, saygılar sunuyorum. Tabii ki ben yaklaşık bir yıldır Alaplı'da görev yapmaktayım. Geçen yıl bu diyaliz ünitesiyle ilgili tabii ki Sayın Doktorumuz, zamanın belediye başkanı ve siyasi parti başkanlarımızla, belediye meclis üyelerimizle bu konuyla ilgili girişimlerde bulunduk. Ve o zaman e, hatta bir kahvaltılı bir toplantıda da ikinci ve üçüncü kata iş adamlarının e, söz verildiği ve temelinin de kimin tarafından yapılamayacağı, e, yapılacağı e, belli değildi. O zaman belediyemiz bu işe el attı ve temeline başladı. Biz de sekiz aydır bu konu bir içimizde bir eksiklikti. Sayın Belediye Başkanımız Ekrem Yazıcı ile birlikte ve meclis üyelerimizle birlikte bu işe el attık ve saygıdeğer iş adamlarımızla birlikte bir iftar yemeğinde başlatmış olduğumuz kıvılcım bugün e, ateşe dönüştü. İnşallah daha da ilerleyerek alevlenecek ve bu bina inşallah sonuçlanacak. Temennimiz birlikten güç doğar prensibinden hareketle bu tür yatırımların ilçemize örnek olması, hatta çevre yerlere örnek olması, bu bir Alaplı'nın başarısıdır. Gerçekten bin iki yüz metrekarelik kapalı alan, alan olan diyaliz merkezi Bir hastane binası gibidir. Yaklaşık maliyeti tabii ki mühendislerimiz daha iyi bilir. En az üç yüz elli bin dört yüz bin Y T L civarında oluyor. Bunu da büyük oranda yüzde altmış yetmiş oranında Alaplılı iş adamlarımız, Alaplı halkı ve Alaplılar karşılanmış bulunmakta ve aynı yardımlarda bulunmuşlar. İşçilik yardımda bulunan iş adamlarımız var. Ben hepsine sonsuz şükranlarımı arz ediyorum. Bu elli, yaklaşık elli kişilik diyaliz hastası adına kendilerine gerçekten bu hayırlar için sonsuz müteşekkiriz. Bu hayırları ömür boyu devam edecek ve kalıcı olacak. Biz de bunu ölümsüzleştirecek bir şekilde burada eserlerini e, hastane binamızda kendilerinin isimlerini geçmek suretiyle e, devam ettireceğiz. Ben bu temel atmanın hayırlı uğurlu olmasını diliyorum ve hızlı bir şekilde devam etmesini ve dört katlık projenin inşallah en kısa sürede tamamlamamız gerektiğini belirtiyorum. Yine bu işin organizasyonunda çok büyük rol alan, özellikle belirtmek istiyorum, Alaplı Belediye Başkanımıza sonsuz müteşekkiriz. Bu işi başlattı, inşallah sonunu getirecek ve Alaplı Belediye'mizin ve bizim desteğimizle iş adamlarımızın ilçemize kazandırdığı büyük bir eser olarak olacak. Tekrar hayırlı uğurlu olsun diyor.
Diyaliz Merkezi Temel Atma Töreni'ne nazik davetiniz için teşekkür ederim.
Hepinize saygılar, sevgiler.
Bu projeye emeği geçen herkesi kutluyor. Temel atma töreninizin hayırlı ve uğurlu olmasını diliyor. Törene katılan değerli katılımcılara selam ve sevgileri, sevgilerimi iletiyorum. Köksal Toptan, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı. Polat Türkmen, Zonguldak Milletvekili. Secahattin Gonca, Zonguldak Belediye Başkanı. Şimdi dua için Alaplı Müftümüz Sayın Hüseyin Baş.